Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Parimatch kaise khele jetx, Veti uzmanlarından oynama rehberi başlıklı özel bir içeriğe göz atacağız. Bu videoda, Türkiye'de oldukça popüler olan 7 Slots adlı çevrim içi kumarhanede nasıl oynanır, nasıl kazanç sağlanır ve Veti oyununda başarılı olmanın sırları nelerdir? Bunları detaylıca ele alacağız. İlk olarak şunu belirtmek isterim ki, Veti oyunu basit görünüyor olabilir. Ancak strateji olmadan kalıcı başarı elde etmek çok zordur. Oyunun temel mantığı, uçağın ne kadar yükseleceğini tahmin etmek ve doğru anda çekilme kararını vermektir. İşte bu noktada stratejik düşünce devreye giriyor. Şans faktörü elbette var, fakat doğru taktiklerle şansı kendi lehimize çevirmek mümkündür. Peki, 7 Slot sitesinde Veti oynarken nelere dikkat etmelisiniz? Öncelikle, her zaman bir bütçe belirleyin. Oyuna ne kadar para yatıracağınızı önceden planlamak, duygusal kararlar vermenizi engeller. Ayrıca, ilk oyunlarda yüksek kazanç hedeflemek yerine küçük adımlarla ilerlemek çok daha mantıklıdır. Vete sabırlı olanlar genellikle daha fazla kazanır. Stratejilerden biri de çift bahis yöntemidir. Yani, aynı anda iki farklı bahis yapmak. Birini düşük çarpanda çekmek, diğerini daha yüksek riske bırakmak. Bu yöntemle riskinizi dengeleyebilir ve kaybınızı azaltabilirsiniz. Ancak bunu yaparken de yine belirli bir strateji doğrultusunda hareket etmelisiniz. Videoda göreceğiniz gibi, biz de bugün bu yöntemleri kullanarak oyunu test ediyoruz. Eğer siz de aynı oyunu oynamak isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak 7 Slots'a hemen ulaşabilirsiniz. Kayıt olmak hızlı ve kolay. Sadece birkaç adımda siz de Veti dünyasına katılabilirsiniz. Bunun dışında, bazı oyuncular belirli zaman dilimlerinde oyunun daha fazla ödeme yaptığını düşünüyor. Özellikle geceleri daha yüksek kazançlar sağladıklarını söyleyen birçok kullanıcı var. Siz de kendi zaman planlamanızı buna göre deneyerek en uygun saatleri bulabilirsiniz. Veti sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir refleks ve sabır testi. Ani kararlar vermekten kaçının. Bazen birkaç saniye daha beklemek, kazancınızı 2'ye hatta 3'e katlayabilir. Aynı zamanda belirli bir çarpan hedefi belirlemek, örneğin ben 2.00 çarpanda duracağım gibi bir planla oynamak sizi disiplinde tutar. Bu videoda izledikleriniz size yalnızca bir rehber sunmakla kalmayacak, aynı zamanda kazanmanın heyecanını da yaşatacak. Eğer şimdi siz de bu heyecanı denemek istiyorsanız, açıklamadaki bağlantı üzerinden oyunu oynamaya başlayabilirsiniz. Kendi stratejinizi geliştirin, sabırlı olun ve Vet'in sunduğu bu eğlenceli dünyaya siz de adım atın. Unutmayın, çevrim içi kumarhane oyunlarında her zaman kontrollü olmak ve belirli bir planla ilerlemek en akıllıca yoldur. Bu videoda size sunduğumuz taktikler ve gözlemler, Veti oyununda daha bilinçli ve kazançlı bir deneyim yaşamanıza yardımcı olabilir. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Oyun bağlantısı hemen bu videonun altında yer alıyor.
Denemek tamamen size kalmış. Ama unutmayın, doğru stratejiyle oynayan her zaman bir adım öndedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol şanslar ve kazançlar dilerim. Çatkepat.